Merhabalar, ales, kpss ve DGS'de çıkabilecek soru çözümlerine devam ediyorum. Bakın x, y ve z ardışık tam sayılardır ve x küçüktür y'den küçüktür z'den verilmiş bir işlem verilmiş ve bu işlemin sonucu soruluyor. Ben soruyu şöyle bir kağıda aldım daha rahat çözebilmek için. Şimdi bakalım, iki alternatif var. Yani iki çözüm yöntemi kullanabilirsiniz. Hangisi size daha kolay geliyorsa onu yapabilirsiniz. Ardışık tam sayılar olduğu için bunlar birer birer ne yapacak? Büyüyecek. Küçük olan ne? X. X küçüktür y'den olduğu için bakın x küçüktür y'den olduğu için aradaki fark eksi olacaktır. Arada bir fark olduğu için buraya eksi 1 yazarsınız. Y'den z'yi çıkarıyoruz. Bakın y küçüktür z'den olduğu için ve aradaki fark 1 olduğu için buraya da eksi 1 yazarsınız. Z eksi x. Z ile x arasında iki fark vardır. Bakın ardışıklık, orada bir tane y sayımız var. O nedenle aradaki fark 2'dir. Z daha büyük olduğu için buraya da 2 yazarsınız. Eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı 1. 1 ile 2'nin çarpımı 2. Bakın sonuç 2. Farz-ı mahal karıştırdınız. Bu birinci yöntemdi. Sayılara herhangi bir sayı verebilirsiniz. Mesela en küçük sayılar ne? 1, 2 ve 3. Bakın 1'den 2'yi çıkarttım eksi 1. 2'den 3'ü çıkarttım eksi 1. 3'ten 1'i çıkarttım 2. Yine aynı sonucu elde etmiş olursunuz. Hangi yöntem test konularında hangi yöntem kolaysa o yöntemi kullanın. Ama klasik sınavlarda hocanız bazen sayı vermeyi kabul etmeyebilir. Sizin onu sözel olaraktan ifade etmeniz gerekir. Aradaki fark 1'dir. 1'den dolayı eksi 1'dir şeklinde.